Kebap olarak Halit Üstün Eller şu an zırhla bizzat eti şu an çekiyor. Sizlerin de tam gönül rahatlığıyla görmeniz için ve yemeniz için tamamı bu videoyu çekmeye karar verdik. Eminim ki beğenirsiniz çünkü gerçekten itina ile her şeyi çok güzel yapıyoruz. Lezzetli, yağı olsun, eti olsun. Öyle değil mi Halit Üstün Eller?
Evet, aynen.
Ustam, e, sayın müşterilerimize ne tavsiye edersiniz bugünün hakkı olarak?
Gönül rahatlığıyla yiyebilirler, afiyetle yesinler.
Afiyet olsun o zaman Üstün Eller Kebap. Tekrardan size gönül rahatlığıyla şu eti gösterebilirim arkadaşlar.
En güzel kaliteli etten kullanıyoruz.
Bak görüyor musun? Kıpkırmızı et arkadaşlar.
Urfa biberinden kullanıyoruz.
Evet.
Gönül rahatlığıyla yiyebilirler.
Kesinlikle. Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.